Daha fazla zorlamayın beni.
Mecit, bilmediğin şeyler var.
Ayşegül Hanım lütfen. Üçe kadar sayacağım. Silahı bırakmazsanız olacaklardan ben sorumlu değilim.
Mecit. Pek heyecanlısın bakıyorum. Alayım o silahı. Alayım.
A Akif?
Hayırdır başkan? Pek şaşırdın yaşadığıma.
Bakın. Burada bir yanlış anlaşılma var. Herkes indirsin silahlarını.
Onu bilmem ama burada bir hain var, o kesin.
Hani Akif'in mahkemesine gidiyordun?
Gidiyordum. Yolda Şebnem'in iyileştiğini söylediler. Gidip bir bakmak istedim. Odaya girdim. Birden fenalaştı. Tam yardım ediyordum, sen geldin. Birden silah çektin bana. Yaşıyor. Hala yaşıyor. Bak, ona bir şey olursa bunun sorumlusu sensin Ayşegül.
Ayşegül, doktor çağırabilir misin?
Dua et bu kız yaşasın. Ölürse hiç şansın kalmadı.
Ben de bunu sorgu odasına alayım.
Sen kimsin ki beni sorgulayacaksın? Senin hayatını karartırım ben.
Kim kimin hayatını karartacak göreceğiz başkanım. Göreceğiz.